Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoya karşınızdayım. Bugün Bim abur cuburları ve bakkal abur cuburlarını tatacağız.
Hadi başlayın.
Evet arkadaşlar, ilk önce başlayalım. Ben bir açayım.
Hı.
Evet abi. Ne kadar güzel açtım. Siz tadına bakın.
Konuşma lan kamera. <laughs>
<laughs> Kamera arkasındayız.
Tamam neyse.
Evet abi.
Valla.
Yiyin abi, neyse yiyin hadi yiyin.
Abi. Çok acı, bayağı acı yapmışlar ya. <laughs> Amına koyayım yapanı, yapan kişiye sokar.
Bak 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 nasıl yiyor bak işte görmüş.
Neyse arkadaşlar.
Size düşen bize de düşmez mi ya? <laughs>
Sıradaki bir jelibon, Haribo.
Yupo bak. Bir daha gösterin. Bir daha gösterin.
Bir daha göster.
<laughs>
Yupo ya ne kadar cahiller ya.
Neyse abi açalım.
<laughs>
Sen yeme lan. Ben başlayayım abi.
Ahaya bak abi sana. Maşallah.
Arkadaşlar şöyle.
Bakalım dur öyle göster. Bak. Böyle bir şey. <laughs>
Aa, yapma.
Videonun işini etmeyin. Devam beyler. Yiyin, yiyin lan yiyin.
Bir tane alındı cips var. <laughs>
Hala ağızda cips var. Adam. Hadi.
Abi. <laughs> Bok gibi tadı.
<laughs>
Bir daha bu ne ya?
Tat yok.
Tat yok diyor lan çocuklar. O kadar yiyor tat yok diyorsun.
Cidden yok.
Neyse arkadaşlar sıradaki One to da one to da.
<laughs> Ne diyor lan bu? <laughs> One tuta, one tuta.
Flash TV oyunculuğu yapıyor.
<laughs>
Neyse arkadaşlar açalım.
One tutla, one tutla.
Var var cidden.
Öyle var daha bilmiyorum.
Asla küçük.
<laughs> Cıvıtma lütfen yiyin hadi.
Altında jelibon var bir saniye.
Allah'ım yarabbim. Hadi yiyin oğlum çok konuşmayın.
Ne ya?
Kurala kaçma ya.
Bildiğin normal çikolata arasından star vereyim ben bunu.
<laughs> Yiyin lan. Onu da biz de yiyelim böyle. Ver. Bak bir daha astırıyorlar.
Sen ye.
Böyle tut da bakayım kamerayı.
Ya oğlum sen ya.
Yok.
Evet arkadaşlar like gelirse bir daha çekeceğiz. Sıradaki brownie.
Bir daha göster.
Size bundan düşmeyecek. Size bundan ne?
Göster.
Tamam arkadaşlar.
Bunu zaten diğer videoda tatlıydık ki.
Hani onun şişesini tatlıydı.
Ay.
Neyse abi.
Ay.
Bölelim. Al.
İyi lan hadi lan haklısınız siz. Bak şunu. Lan yes. Dur lan öyle tut da.
Al al.
Öyle tut da içini göstereyim. Pek göremiyorsunuz ama yine de yani.
Ay çok kötü hadi ya.
Bana ver la.
<laughs>
Şuna ver la ye la.
Yemiyor mu?
Yiyor.
Neyse arkadaşlar sıradaki bir ekstra.
Hep kük almış bunlar da ya. Bak şu beyin, şu beyni şöyle. Vik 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 vik
Siz falan videonun içine.
Hadi abi.
Ben bir tane küçük parça alacağım. Belki seveyim. Abi ben bunu yemem.
Ben bunu yemem.
Verin lan bize de biraz. Çarşıya düşen bize de düşer. Böl bakayım abi ortadan.
Arkadaşlar nasıl biliyor musun? Portakal.
Tatlı portakallı. <laughs> Neyse hadi.
Ya sıradaki bir
Hobi.
çikolata.
Bak bir dakika.
İsminde çikolata yazıyor.
Elini şöyle kalsın abi bakın. Çaktırmadan bir cips attı.
Şöyle açalım. Kalk abi. Arkadaşlar şöyle.
Evet abi devam.
Güzel.
Şöyle minik bir şey lan öyle la.
<laughs> Salak.
Tükürüyor la.
Amına kodum.
Tukur tukur.
Bu çimeni sen temizleyeceksin ama.
Bir tane var.
<laughs> Yere atıyor.
Alırız. Bir tane de cips atak.
Amına kodum.
<laughs> Lütfen şiddet yok. Lütfen şiddet yok. Bak.
Sıradaki bir krak.
Beğendim.
Krak değil lan.
Crispy crispy.
Mastra.
Crispy.
Bak biz sen bir o tanısın tamam.
Tamam.
Crispy. Daha da kötü yani. <laughs> Tamam hadi insanlar anladı zaten Mehmet.
Çek geliyor. <laughs> Nasıl bakalım.
Ne lan? <laughs> Oğlum cıvıtmayın da şunu yapın ya.
Evet arkadaşlar. Açamadı ver ya.
Havada ne var şu an bak. Madalya evet iyi de futbolcumuz var şimdi burada. Görün bak bak. Ortaya bas.
Evet arkadaşlar şöyle bir şey.
Madalya. Bunu kazanan da bu zaten.
Lan yürü git oğlum.
<laughs> Şöyle bir şey bakın şöyle bir şey.
<laughs>
Lan cıvıtmayın saçında bir şey var ona. Ha gitti.
Lan.
Hadi lan iyi şunu.
Hadi biz kral
Çarşıya düşen bize düşer ver bakayım.
Anladım.
Paketi yiyeceğiz biz çünkü ayıyız.
Sağ ol kanki.
Neyse arkadaşlar sıradaki bir.
Biz kamera arkasında yiyoruz la. Biz kamera arkasında yiyoruz.
Arkadaşlar sıradaki bir bende var.
Boru gibi marshmallow.
Marcelo Boru. <laughs>
Boru boru.
<laughs>
Bir suyu orada.
Bak. Biz görmüyoruz da kamera görüyor bak.
Evet abi. Şöyle bir şey.
Ucundan da tut da. <laughs> Abdullah beni tahrik etme. Sapık.
Bok gibi al yiyin ya.
<laughs>
Ver. Bak mıcık mıcık.
Al.
Ne yapıyor?
Bakın sakızları çiğne çiğne çiğne.
<laughs>
<laughs> Vallahi.
Adam reklam filmlerinde oynayan orospu gibi.
Bak ya sakızları. Çiğne çiğne çiğne.
Tamam.
Azallah.
Ezan okunuyor hadi cıvıtmayın hadi beyler.
Evet arkadaşlar, bu da zaten son yiyecek. Sakız. Normal değil mi? Aa! Eski. Tövbe tövbe. Eskiymiş.
Zoomlama lan. Ben görüyorum.
Şu an nereni çekiyorum biliyor musun?
Oh.
<laughs> Manyak hiçbir yeri çekmiyorum ki. Neyse devam beyler hadi.
Bir de şeyini kapatıyor.
Bırak yiyoruz. <laughs> Adam headshot vuruyor, headshot vuruyor ya.
Evet arkadaşlar. Bugünkü video bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar. Ay iyi oyunlar diyor. Ama unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. <laughs>
Bizi zıkkımlanıyoruz burada. <laughs>
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.